Merhaba.
Git buradan.
Şimdi sana kim yardımcı olacak? Kim yardım edecek şimdi sana ha? Söyle! Ha? Kim? Kim? Sen kime sığınacaksın ha? Kime sığınacaksın ha? Şimdi kime sığınacaksın ha? Ha? Ha?
Güllerin taze mi?
Taze olmaz olur mu? Baksana şunlara. Kıpkırmızı, kan kırmızı.
İyi. Ver dokuz tane.
Alırım elli liranı ama.
Helal olsun. Hayırlı işler. Sağ ol.
Güle güle.
Taksim'de. Ne taraftasın sen?
Buyur abi.
Tamam. Ben geliyorum. Bekleyin ha.
İyi akşamlar. Şehrazat? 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 Şehrazat! Kendine gel Şehrazat! Şehrazat!
Nabız yüz on, konfü.
Niye açmıyor gözlerini?
Baygın şu an.
Bennu, bunun için hiç sağlıklı değil değiller.
Değil mi İrfan abla? Çok sık yemeyeceksin. Arada bir yiyeceksin. Hmm. Ama çok lezzetli değil mi? <laughs> Afiyet olsun benim bir tanem.
Şehrazat da.
Onur Bey. Alo Onur Bey.
Bennu sakın bir şey belli etme. Şehrazat yaralı. Biz hastaneye gidiyoruz.
Anlamadım.
Kim yapmış sizce?
Bilmiyorum, yapanlarla sonra ilgileneceğim. Şimdi ambulanstayız, hastaneye doğru gidiyoruz. Sen sakın Kaan'a bir şey belli etme, eve de götürme. Evin manzarası biraz korkutucu.
Korkutucu mu? Ya ortalığı mı dağıtmışlar? Hırsız mı girmiş?
Hayır hayır, dağınıklık falan yok da kapının önünde biraz kan var.
Ne?
Neyse Bennu sonra konuşuruz.
Bak. Ben yiyorum.
Multiple travma, kafa travması. Hasta non koopere. Şu an yoldayız, hastaneye geliyoruz. Lütfen hazırlık yapılsın.
Niye kendine gelmiyor? Çok mu kötü?
Hasta baygın şu anda.
Hadi hadi hadi. Tamam. Acele edin, acele edin.
Tansiyon seksene elli.
İzotonik. Dikkat edin, dikkat edin. Tamam çabuk. Sarsmadan. Hadi hadi hadi.
İnanamıyorum ya. Savunmasız bir kadından ne istiyor ya bu herifler?
Bilmiyorum Kerem. Ama Şehrazat'a bir şey olursa o Celil Karabaş denen herifi ellerimle öldüreceğim.
Onur Bey,
Nasıl durumu?
şiddetli darba maruz kalmış. Kafatasında kırık veya kanama yok. Multiple beden travması var.
Ne?
Ama ciddi bir iç organ hasarı yok. Korkmayın.
Durumu iyi yani, öyle mi?
İyi, kötü dövülmüş ama tehlikeli bir durum yok. Bir iki saat içinde kendine gelmesini bekliyoruz. Yine de bu gece yoğun bakımda tutalım.
Tabii tabii.
Geçmiş olsun.